Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle seleye atma yarışı oynuyoruz toplarla. Yine de sele.
<laughs> Evet, yine de sele yani. Selenin içine atıyoruz.
Evet. Merhaba.
Merhaba, hadi başlayalım bakalım. Kim kazanacak?
Evet. Ay!
Uuu, bir bir. Aferin size.
İki bir. Ay!
Aferin, iki iki.
Üç iki.
Aynur atamadı.
Aa! Üç üç. Dört üç.
Evet.
Beş üç.
Ben doldu dediğim anda duracaksınız.
Aa!
Devam edin.
Top toplayabilir misin?
Herkes, evet, herkes kendi toplarını toplasın yalnız. Farklı topu atarsanız o karşı takıma geçer ona göre.
Benim topum şuraya kaçtı.
Hadi bakalım. <laughs> Topladınız mı?
Hayır.
Haydin, bir dakika oldu haydin.
Hayır.
Onları almıyorsun canım, kattıklarını neden alacaksın?
Anne benim burada bir sarılı.
Tamam, o kadar yeter. Kat bir katmaya çalış bakalım.
Dur benim daha.
Ama dakikanız da doluyor. Onları bir atmaya çalışın. Hadi Aynur, görelim. Neden bekliyorsun sen şu an? Kaybedeceksin ama böyle. Abin beş tane katmış şu an.
<laughs>
Olmadı.
Benim yanıma bir tane geldi. Ben burada kalanları alacağım.
Son beş saniye. dört, üç, iki, bir doldu. Süreniz doldu.
Ya!
Süreniz doldu.
Toplarım kaldı.
Yapacak bir şey yok. Süreniz doldu.
Anne aç. Ben şunları da atayım.
Şimdi sizce hayır. Hayır. Mehmet, bir tanesini çıkartıyorum. Sizce kim kazanmıştır?
Bir tanesini.
Gözlerinizi kapatın. Mehmet ve Aynur, sizce kim kazanmıştır? Mehmet, buraya gel. Kim kazanmıştır sence? Sen mi Aynur mu?
Ben.
Sen mi?
Ben.
Sayalım mı?
Sayalım.
Gel bakalım Aynur. Bir, iki, Mehmet'inkini sayıyoruz şu an. Üç, dört,
Beş.
beş. Mehmet'in beş. Aynur'un bir, iki, Aynur.
üç. Aynur.
Evet.
Ve dört. Bu durumda kim kazanmış oluyor? Mehmet. Bravo. Abini tebrik et.
Ben oynamıyorum.
Hayır, neden ama canım? Oyun yani bu. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Az önce de de evet sen kazanmıştın.
Öbür oyunda da o kazanmıştı.
Abini tebrik eder misin?
Hmm.
Abini tebrik eder misin?
Hmm.
Ama ben de sana küserim ki sen böyle yaparsan. Ama seninle bir daha hiç oyun oynamayız ki. Hı? E, abin kazanabilir, bir dahaki elde de sen kazanırsın. Bak ondan önce de sen kazanmıştın ama abin ağladı mı? Ağladın mı oğlum? Ağlamadı. Hadi bakalım kalk. Aynur. Hadi arkadaşlara güle güle diyelim o zaman. Siz küstürün böyle.
Güle güle.
Sen de güle güle de.
Güle.
Güle güle demek olmuyor. Buraya bak. Güle güle arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere de bakalım.
Görüşmek üzere.
<laughs> Nasıl konuşma öyle? Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek dileğiyle inşallah. Bize abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.